Aras, kapı çalıyor. Birini mi bekliyorsun?
Yo.
Tamam anneciğim, açıyorum ben. Merhaba Sudenaz, ne işin var burada?
Aras'la oynamaya geldim.
Aras'la mı oynayacaksın? Ha, Aras bundan çok hoşlanacak mı bilmiyorum. Sorayım istersen, bekle hemen burada. Aras, Sudenaz gelmiş.
Allah! Sürüknaz geldi! Sürüknaz geldi! Git buradan Sürüknaz! İstemiyorum. İstemiyorum o kızı. İstemiyorum ya. O kız bize böyle yapıyor. Topu da sakla. Topu da sakla. Çok fazla bir şey yapar.
Aras, Aras. Aa, nereye kayboldu bu çocuk ya? Aras.
Saklan anne, saklan.
Anneciğim, Sudenaz geldi.
Anne onun adı Sudenaz değil, onun adı Sürüknaz.
Ne Aras'cığım, niye saklanıyorsun?
Anne evde yokum de.
Anneciğim ne diyeceğim, gördü beni.
Benden mi kaçıyordun Aras abi? Allah girmiş bile. Yoğum ben Sudenaz, yoğum ben. Benle dalga mı geçiyorsun? Oradasın, görüyorum seni. Bak ağlayayım bak. Bak ağlayayım bak. Bak ağlayayım. Tamam ağlama, sus. Aras abi, tablet oynayalım mı? Tablet falan veremem Sudenaz. Bağırıyorsun kızım. Bağırıyorsun kızım.
Ne oluyor burada, ne oluyor? Aras sen ne yapıyorsun? Vuruyor musun küçücük kıza?
Yok anne, oynuyorum. Bana vurdu. Bana vurdu. Anne vallahi billahi vurmadım. Billahi vurmadım ya.
Aras'cığım bak, küçücük çocuk seninle oynamaya gelmiş. Lütfen güzel davranır mısın?
Ya anne vurmadım.
Tamam, o ne istiyor?
Vurmadım diyorum.
O ne istiyorsa yapıyorsun. Hadi güzel güzel oynayın.
Hayır. Ah, canıma da değsin. Ah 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 ah. Canıma değsin. Ah ah canıma değsin. Ah ah canıma değsin. Hadi ver bakalım tableti. Oyun oynayacağım. Bıcı bıcı yapayım. Daline mis gibi kokayım. Daline. Tamam al ya.
Ah yere düştü. Ay kırıldı galiba. Bana yeni tablet getir Aras abi. Ya şaka mısın sen? Tabletim kırıldı. Git defol bu evden.
Ay bu evin ne oldu?
Anne! Anne!
Ne oldu?
Sudenaz hem tabletimi kırdı hem de benden şu an yeni tablet istiyor.
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Evet.
Ya Sudenaz ne yaptın sen? Sudenaz bu çocuğun tabletini.
Ben yapmadım ki Aras abim al pıt diye yere attı.
Aras? Aras sen ne yaptın anneciğim? Tableti niye yere attın? Bir de yalan söylüyorsun Sudenaz yaptı diye. Aras görüyorum bak hala ne yapıyorsun sen? Tamam tablet oynamayı bırakıyorsunuz.
Anne ben yapmadım.
Tamam anneciğim tableti alıyorum. Şuna bak ya.
Sen de git evden sürtme.
Paramparça olmuş şuna bak ya. Tüh paramparça.
Ben yapmadım anne, ben yapmadım.
Tamam anneciğim. Neyse hadi güzel güzel oynayın. Anneciğim tamam ağlama. Aras'cığım şöyle yapalım. Sen bir tane cips ver ona. O zaten onu yiyip gider tamam mı?
Bizi döver.
Dövmez dövmez sen merak etme. Hadi ona bir cips ver hemen.
Al. Al Sudenaz, sana cips getiriyorum. Aa, en sevdiğim cips. Allah! Ah! Ya sen ne yaptın Sudenaz, eve ne oldu? Yapmadım ki, sen yaptın Aras abi.
Ne oldu?
Ne? Sudenaz eve cips döktü.
Nasıl
Aras abim de çok yaramaz ya.
ya? Olamaz ya. Nerede? Nerede? Aras? Nerede anneciğim?
Efendim anne? Ne?
Sudenaz da yok, cips de yok.
Anne Sudenaz orada.
Aras kandırıyor musun? Nerede? Sudenaz?
He he.
Ne yapıyorsun Sudenaz burada?
He he.
Sudenaz cipsleri yere dökmüşsün.
He he.
Sudenaz beni dinliyor musun?
He he.
Of bir şey anlatamıyorum ben bu çocuğa ya. Ay Aras sana bu çocukla başarılar, ben gidiyorum.
Çok iyi bir fikrim var. Sudenaz gel abicim. Seninle çok güzel bir oyun oynayacağız. Aras abi. <laughs> Oyunları çok severim. Şimdi saklambaç oynayacağız Sudenaz. Sen bunun içine giriyorsun, ben de seni bulmaya çalışıyorum. Oley oley, hemen giymem lazım.
Buraya bak.
<laughs> Oldu mu Aras abi? Sudenaz kafanı hiç kaldırma abicim. Sakin ol Sudenaz. Sudenaz bay bay. Sudenaz. Sudenaz hiçbir şey yok abicim, tamam mı?
Hop kaç. Bay bay. <laughs>
Aras dışarıya mı çıktın? O kapı sesi neydi?
Anne ya Sudenaz'dan bıktım dedim ki ona gel saklambaç oynayalım dedim. Sen kutunun içine saklan dedim. Sonra onun kafasını kapattım. Sonra onu kutunun içine koydum ve onu dışarıya çıkarttım.
Yok artık. Çocuk şimdi kutunun içinde mi Aras?
Bak, bak anne.
Aras çocuk nefes alamaz. Anneciğim ne yaptın? Aras içi boş.
Nasıl ya?
Gitmiş. O da sana oyun oynadı galiba.
Gel lan buraya.
Koş, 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 koş. Koş evin içine bak. Oyuncaklarına bak bence, oyuncaklarına.
Merhaba Aras abi.
Sudenaz senin orada ne işin var?
Aras abim beni kutuya çak dedi, ben de buraya çıktım.
Ya Sudenaz hadi evine. Hadi yaramazlığı bırak artık.
Hayır.
Hadi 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 in oradan.
Hayır.
Hadi in oradan Sudenaz.
Bak anneme söylerim ha.
Hadi Sudenaz.
Bunları dağıtırım ha.
Hayır Sudenaz dur lütfen.
Dağıtacağım.
Hayır.
Anne beni dövüyorlar. Aa yine dövüyorlar. Aa yine dövüyorlar.
Dilber evin barkın yok mu? Yok. <laughs> Keşke birazcık kalsaydın. İki lafı belini kırsaydık. Dilber evin barkın yok.
Pardon siz kimsiniz?
Ben Mahmut.
Mahmut mu? Mahmut diye birini tanımıyorum ben, güle güle.
Hayır.
Ne?
Ben kim olurum söyleyeyim mi?
Kim oluyorsunuz?
Ben Tonguç'un abisinin en yakın arkadaşı oluyorum.
Ne yapayım o zaman, Tonguçlara git güle güle.
Tonguç annesi nerede?
Ah, hayır, hayır bizim eve giremezsin dedim ya. Hayır.
Yatacağım ben buraya. Çok güzelmiş burası.
Ya hayır yatamazsın. Lütfen evimizden çıkar mısın? Mahmut.
Çıkamam.
Mahmut yani gerçekten git diyorum. Bak evde hiç çocuk yok. Benim zaten Aras diye bir tane oğlum var. Lütfen gider misin buradan?
Varsa ben ne yapayım abla? Ne yapayım? Varsa ben ne yapayım abla?
Ya aa tipe bak ya.
Zıkkımın kökü.
Aa.
<laughs>
Çabuk evimden çıkar mısın? Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çık bizim evimizden lütfen. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi. Aa Mahmut Mahmut falan istemiyorum ben. Hadi git Mahmut. Bay bay. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Bay bay. Allah Allah yine kapı çal. Sen kimsin?
Mahmut'um.
Mahmut az önce buradaydı. O gün onu gönderdim ben. Sen kimsin?
Abuzettin'in en yakın arkadaşı Mert. Hoş bulduk abla.
Hayır hayır gidebilir misin? Abuzetti yok burada. Aa, ya çabuk çıkar mısın evimizden? Hey, herkes oraya gidiyor ya.
PlayStation var mı abla?
Ne PlayStation'ı?
GTA 5?
Ne GTA 5'i?
Şarkı radyosu.
O da nedir?
Ses bombası.
O da ne?
Ses bombasında benim bir arkadaşım var, 13 tane.
Ya o ne ya? Ben onları bilmiyorum.
O ne söyleyeyim mi? Mesela telefondan kayıt ediyoruz ona. Bir şarkı açıyoruz. Daha fazla ses çıkması için o yapıyor. Bursa bombası.
Bursa bombası ne ya?
Ya işte o içinde değişik Nutella olan bir kutucuk gibi bir şey.
Ay hayır hayır, bunların hiçbirisi bende yok. Lütfen benim evimi terk eder misin?
Ya
Hayır, bende hiçbir şey yok. Gider misin?
gitmeyeceğim.
Lütfen çıkar mısın?
Zıkkım.
Bak ya, bak ya, bak. Ya Allah Allah, yine kapı çalıyor ya.
Dün gece hiç uyumadım Nilanka. Nilanka mı diyeyim yoksa sen mi ismini söylemek istersin? Ömür görsem.
Sen kimsin pardon?
Ömür görsem.
Siz kimsiniz, ne söylüyorsunuz?
Ömür görsem.
Hayır, öyle birisi yok burada.
Mahmut'un arkadaşı ünlü.
Hayır, öyle birisi de yok. Mahmut da yok, Ümmü de yok.
Nasıl ya? Birisi ilk başta sana Mahmut gelmedi mi? Mehmet mi?
Gelmedi gelmedi, hadi güle güle.
Dur bacağınızı açar mısınız?
Yok yok, açamıyorum ben, hadi bay bay. Aa, nereye gidiyorsun? Ya of. Pardon.
Dün gece hiç uyumadım Nilanka.
Lütfen.
Nilanka mı diyeyim yoksa sen mi ismini söylemek istersin Ömür görsem? Onun için burada uyuyacağım, hiç uyumadım.
Lütfen evimden çıkar mısınız? Siz tanımıyorum bile, kafanızda M yazıyor. Bıyığınız var. Siz kimsiniz?
Mario'nun arkadaşıyım.
Mario'nun arkadaşı mı?
Lama lama olayım mı?
Ya Mario diye biri yok burada. Ya öyle bir...
Ben Mario'yum.
Ya Lama da yok. Mahmut da yok. Ümmü hiç yok. Lütfen tükürmez misiniz evime? Lütfen çıkar mısınız evimden? Hey, size söylüyorum.
Birazdan çıkacağım, zıkkım yedi.
Aa, şimdi yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım. Şimdi şu ayaktan. Şimdi şu ayaktan yakalayacağım sizi. Şimdi şu ayaktan yakalayacağım. Çabuk buraya gelin. Ah, gitti sonunda. Oh, gitti sonunda ya. Aa, ay sen ama sen ama sen ama sen ama ama ama. Ya sihirli şeker koymuş birileri. Bunu Aras'ın görmemesi gerekiyor. Buraya koyayım. Aras almasın bunu.
Ne kadar da güzel bir şey. Mavi. Önce bunları yiyeceğim.
Öf, öf. Şuna bir bak. <laughs> Şuna bir bak. Kime bakıyor bu güzel, ne güzel yaratmış Mevlam ne güzel. Maşallah 40 bin kere Rabbim yaratmış seni bana özel. Kime bakıyor bu güzel, ne güzel yaratmış Mevlam ne güzel.
Mavi istiyorum. Ben mavi vermiş. Bu ikisini yiyeceğim maviyle. Puh. Puh. Puh.